Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı biliyorsunuz. Ee, idari e, para cezalarıyla ilgili beş kişiye idari para cezası verilmiş. Ee, içeriğine baktığımız, baktığımız zaman Prizma Press Matbaacılık, Yayıncılık Sanayi ve Ticaret A Ş pay piyasasında dokuzuncu ayın otuzu ve onuncu ayın on yedisi iki bin on dokuz tarihlerinde e, gerçekleştirilen işlemler ile ilgili olarak yapılan inceleme sonucunda aşağıdaki tabloda yer alan idari para cezalarının uygulanmasına karar verilmiştir. Toplam beş şahıs arkadaşlar. İdari para cezası uygulanmasına neden olan eylem Prizma e, pay piyasasının arz ve talebi ile fiyat hakkında yanıltıcı izlenim uyandırılması. Eylemin e, aykırılık teşkil ettiği düzenleme de arkadaşlar piyasa bozucu eylemler tebliğinin beşinci maddesinin birinci fıkrasının A, B, C, D ve F bentlerinden dolayı e, birinci şahsa e, bir milyon dört yüz otuz bin, otuz bir bin T L'lik bir idari para cezası, ikinci şahsa bir milyon iki yüz altmış yedi binlik bir idari para cezası, üçüncü şahsa üç yüz otuz e, binlik bir idari para cezası, dördüncü şahsa yüz elli dokuz bin, e, beşinci şahsa ise otuz sekiz binlik bir idari para cezası verilmiş arkadaşlar, bilginiz olsun. Prizma Press matbaacılıktaki e, pay piyasasının arz ve talebi ile fiyat hakkında yanıltıcı izlenim uyandırılmasından dolayı bu cezalar verilmiş. E, Sermaye Piyasası Kurulu bülteninden de inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videolarında gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.